Hazırlık maçına Bursa'ya gidiyoruz.
Günaydın. Zaten çok acelem var, bu yüzden konuşmuyorum. Hızlıca hazırlanacağız, sonra konuşacağım. Artık gitsek. Hazırım. Atkı taktım, powerbank yanımda. Çantam. Babama da standimi taşıttırıyorum. Hadi çıkalım. Bir servise gidelim. Her şeyi anlatacağım.
Dağ başında soğuk varmış, geçit verin.
Hayırdır oğlum? Ben yalnız her videoda bir şey.
Harbiden mi?
Ben Saat kaç? dokuzu bekliyoruz arkadaşlar.
Dokuzu bekliyoruz. YouTube vlog, YouTube vlog, YouTube vlog bir şey söyle, YouTube vlog bir şey söyle.
Fotoğrafımı çekme. Beni çekme. Beni çekme.
Hadi.
İmza.
Ben Rain Man hayranıyım.
İmza.
Seni seviyorum. Aşkım evlenmiş olmam bir şeyleri değiştiğini anlamına gelmiyor.
İmza, imza. Yazı Türkçe Hakan. O ne lan? Ya çocuk senin story'ne.
Öp. Oo, koş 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 koş. Nereye koşuyor? Yes!
Ben six ortaya
Annem beni gör. Elvin gel. Oğlum değil ama şey vardı, Almanya'dan aldım. Evet arkadaşlar, bugün Bursa'ya gidiyoruz ve ben biraz dinlenmek istiyorum. Çok güzel poğaça yemiyormuşum.
Gidiyoruz. Hocam sizi çekebilir miyim?
Evet hocam ya.
Hocam sizi çekebilir. Hocam çekmemde bir sıkıntı var mı? Evet. <laughs> E, krem saati.
on dakika sonra.
Krem saati on dakika sonra kapatılacaktır. Sen şimdi diyeceksin. Gidiyoruz. <laughs> Biz Bursa.
Bursa.
Hazırlıklı olun.
<laughs>
Neden bu kadar az koydunuz? Her zaman iz kullanırım. Evet. Olduğum her şeyden.
Dünyayı başka bir ben yok. En başında ya. Balık gölüne sakın yemi yeme. İtalya forma.
Evet. O şarkının ismi ne?
Arkadaşlar biz beri aldı.
Ben niye büyük almadım ki? Evet.
Haha, bu yol boyunca gidecek şimdi.
Bir tane büyük mü?
Askerlik arkadaşım o. Kerem gel bakayım.
Şimdi sen...
Bir imza alabilir miyim?
Beni mi çekiyorsun?
Hayır yok canım.
Geceler sığmaz.
Sığmaz.
Olurum yarasa.
Olurum yarasa, olurum tam bir vampir. Alacakaranlığa yaparım bungee jumping, gecem siyahi dahi. En acı sarhoşum bu gece. Aşığım aşık çal bu gece.
Yine bu gece gidiyorum. Her gece, her gece başka bir eğlence.
Aşık kaderi yener.
Yine bulacağım. Bir gel neler anlatacağım. Dudağımda öpeceğim.
Hay ben sürümüze bak be. Çok herkesi çekeceğim. Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.
Tamam. Elif.
Ne oldu?
Ne haber?
İyiyim kanka.
<laughs> Ee, kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz?
Allah bilir.
Kazanacağız desene.
Kazanacağız.
Helal. Yasemin bir iki cümle alalım.
Umarım kazanırız. Kazanmazsak
Bir iki cümle, bir iki cümle. Hızlı. İki, bir iki cümle kur maçla ilgili.
Bir iki cümle.
Tabii.
kazanacağız.
<laughs> Kazan. Ne, ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Mutluyum. Heyecan.
İsmail Koç.
Gözünüzü başınıza açmayın, beni sinirlendirmeyin.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, ben sizden çok ümitliyim.
Evet! Maç hakkında ne düşünüyorsun? Kaptanım, kaptanım.
Takımın kaptanı.
Ya şapşik.
Yardımcı antrenörüyüm ben de.
İçimde sen varsın. Çok mutluyuz.
Özkan kupası aldık.
<laughs> Hadi gidelim.
Let's.
Abi
Kazandık. Kazandık.
Elif iki sayı almış.
Şaka gibi yani gerçekten.
Servisten.
Evet. Liber olmama rağmen ama ağzıma sok. Hadi biz birbirimize maç yapalım bence.
Ya. Yine ilk ben miyim?
Sen beş kol.
Ben e, teknik aksaklık yeşil çekiyorum. Teknik aksaklıklardan dolayı şu an e, salonu satın aldık.
Kazandık lan hayırdır.
<laughs> Işıkları kapattırdık, şimdi dövüşeceğiz.
Işıklar kapandı ya bu serviste ben birinin kucağına bir atladım öyle. Az daha beklesinler.
Kruvasan mı gördünüz? Nasıl yani? Biz basketçileri izlemeye geldik.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Ee, e, kendi kulübümüzün basketçilerini desteklemeye geldik. Acıdı. Geç.
Ne?
Sessiz hızlıca.
Oha güzel yer kazanmış.
Hızlı. Katılmak Her meslek.
O ne o? Ne yapayım? Bu sessiz sinema değil ki.
Var. Hile. Yuh.
Ha tamam zaten. Tamam aferin. Bu bizden miydi ya?
Bir dakika. Evet bizim.
Dur dur dur. Evet arkadaşlar böyle anladım. Kim Türkçe bilmiyor?
Bunlar şimdi küçük basketbol şeyi. Wow, z.
Merhaba arkadaşlar.
Biz İskender yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Afiyet olsun. Çok mu sıcak?
Oğlum pipet nasıl almış? Biber isteyen var mı? Çizgiler belli olsa oynayabilirim. Biraz durdum, dedim ki sen mi sahadan rahatsız oluyorsun dedim. Evet dedi. Sence sahadan dolayı mı kaybettik dedim. Ve evet dedi. Sence sen marşa dalabildin mi yaptın? Evet dedi. İyi tamam böyle devam et, böyle kaybedersiniz dedi. Sonra aynen yaptı, döndü önüne.
Sonra bağıra bağıra benim arkadaşıma kimse bir şey diyemez dedi. <laughs> Oh my god. Nereye gidiyorsun? Bay ve Bayan V C bu taraf.
Kamerayı sallıyorsun işte.
Miray'ı ara, Miray'ı ara, Miray'ı ara. Merhaba. Oo fazla. Merhaba. Hadi.
Geç. Hürmetine aman emrine. Yeter artık naza çekme. Olamam asla yerine birini koyamam asla.
Yerine birini çok rahat koyarım.
İş vakti. Ben buradan
Koy kanka, araç koçla konuşuyorduk.
İlaç gibiymiş. Merhaba. Merhaba.
Hocam biz
Şimay TikTok kullanıyor, on yedi bin takipçisi var. Ne Şimay adı?
Ya Simos sıfır sıfır.
Şimay Süer. Ha değil mi?
Simon sıfır sıfır.
Şey,
Aa,
bir gün utanır diyemem.
Gözleri oynar çingenem, savurur saçlarını, eser rüzgarla.
Ağlayacak şimdi.
Bravo Şimay! Sevdaya salan çingenem, Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Benim özgüven.
Bana atar mısınız?
Hayır, dönerken de zıplamam bendi yani.
Ben gel sana smaç vurayım. Ela overthink saati değil. <laughs> Evet. E, çok terledim. Etkinliğimiz... Efendim! Etkinliğimizin sonuna geldik.
Balon kimin?
Benim olsun o. Sesim büyük. Arkadaşlar biz sağ, e, o, kendi sahamıza geldik ve e, böyleyiz. Oynuyor oynuyoruz. Arkadaşlar ben eve geldim. Duşumu aldım, giyindim bile. Pijamama bakın. Ee, sadece size e, video çekmedim çünkü zaten hiçbir şey yapmadım. Oradan kulüpten çıktık, arabaya bindik ve direkt buraya geldik, eve geldim. Bu yüzden çekmedim. Duşa girdim hızlıca. Şimdi çantamı boşaltıp çantamı hazırlayacağım çünkü yarın da antrenmanımız var. Sesim gördüğünüz gibi düzeliyor. Böyle hafif düzeldi ama hala aynı. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Ben çekerken çok eğlendim. Gerçekten acayip eğlendim. Ve umarım bunu da videoya yansıtabilmişimdir. O güzel, bu güzel günü videoya yansıtabilmişimdir umarım. Fazlasıyla idman yaptık. Çok fazla antrenman yaptık. Gittik orada hazırlık maçı yaptık. Hatta e, elektrikler kesildi bir ara. Elektrikler kesilmeseydi sahada biz iki antrenman daha, iki maç daha yapacaktık. Yani toplam dört maç yapmış olacaktık gün içinde. Ve artı olarak gittik orada bir buçuk saat, bir buçuk saat galiba ya da bir saat antrenman yaptık. Bu da çok güzel bir şey. Güzel bir antrenman yani dolu dolu voleybollu bir gündü yani gerçekten. O zaman teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bay bay.